Hocam madem konu gelmişim, medet ya Allah'tan sonra medet ya Resulallah bir çağırma mıdır aynı zamanda?
İmdat, Allah Azze ve Celle Kur'an'da kullanıyor o kelimeyi. O yardım göndermesi. Kullen numiddu haulâi ve haulâi min atâi rabbik. Dolayısıyla bu anlamdaki beklenti Allah Azze ve Celle yapıldığında Cenab-ı Hak bunu duyar, gücü var, gelir, yetişir, kuluna yardım eder, icabet eder. Resulullah'a yapıldığında
Min duni olmaz mı o zaman hocam?
tabi aynen min dunihi olur. Lehu da'vetul hak. Bu anlamda hak olan çağrı sadece Allah'adır. وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ. Ondan ayrı çağıranların durumu لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُمْ. Onlara icabet etmezler. İlla كَبَاسِطٍ كَفَّيْهِ اِلَى الْمَاءِ لِيَبْلُغَ فَاهُ. Düşün ki adam elini suya, böyle suya uzatmış. Bekliyor ki o su oradan yürüsün, ağzına gelsin. Bu gerçekleşir mi? Gerçekleşmez. وَمَا هُوَ بِبَالِغ. Gerçekleşmemesi nasılsa Allah Azze ve Celle'ye dua eden kimse, buradan biz anlıyoruz ki demek ki dua da böyle olur. Yani Kur'an'da illa kebasitin keffeyhi ilel ma, iki elini suya açmak şeklinde tarif ediyor Cenab-ı Hak kafirin duasını. Böyle iki elini suya sokmuş, bekliyor ki su ağzına gelsin. Gelmez ama. Ama Allah Azze ve Celle'den, yani hak dua, Allah Azze ve Celle'den bekleyenlerin duasının karşılığı vardır. Bu haktır. Cenab-ı Hak ona icabet eder. Bir tarihte bunu tartıştığımız kişiye ayetten ayeti bahsedince Allah'tan gayrı çağırmak böyle bir şeydir dediğimde Allah dilerse onun izniyle o su dedi buradan yürür, gelir böyle buradan o adamın ağzına girer. Ya dedim Cenab-ı Hak ayette ama وَمَا هُوَ بِبَالِغِهِ diyor devamında. O su oraya gitmez diyor.
Ona rağmen git.
Yani Allah'a rağmen mi gidecek şimdi? وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ اِلَّا فِي ضَلَالٍ. Kafirlerin duası dalalettedir diyor Cenab-ı Hak. Ve bu kimseleri kafir olarak isimlendiriyor Allah Azze ve Celle.
Dua yaparken de hocam Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah diye başlanıyor. Yani
Bu dua değildir. Yani Resulullah'a salat dilemek, Resulullah'a selam dilemek bunlar dua değildir. Bir şey beklenti içinde değilsiniz. Siz bir şey istemiyorsunuz, ona bir şey istiyorsunuz. Bunu Kur'an'da Allah Azze ve Celle de yapıyor, bize de yapmamızı emrediyor. Yani İbrahim'e selam olsun demek, Resulullah'a selam olsun demek, Allah Azze ve Celle'den onlar için selam dilemek, salat dilemek,
canlı sanki huzuru karşımızdaymış.
öyle bir düşünce işi tamamen, affedersiniz, kötü bir tarafa taşır. Yani Resulullah huzurda o duama duyuyor. Efendime söyleyeyim, yani Allah Azze ve Celle buradaysa o da burada, böyle hep beraberiz yani. Böyle bir inanış batıl olur.
Bizi her nerede olursak olalım, göğsümüzde olup bitenleri bilen, hafi olarak yahut açıktan çağrımızı duyacak ve bilecek olan, duyan ve bilen, buna karşılık verebilecek olan yegane göklerde ve yerde tek bir ilah vardır. Dolayısıyla da hak dua sadece ona yapılır. Resulullah böyle öğretti, böyle yaşadı, böyle gösterdi, kendisi de böyle yaptı, ashabına da böyle öğretti. Onlar Resulullah'tan bile bu anlamda beklentiye giren ifadeler kullanıp onun geldiğini, koştuğunu, böyle şeyler yaptığını, yok böyle bir şey yani. Koca Allah'ın elçisinin hayatında buna bağlı sahih rivayetlerde ben böyle bir şeye denk gelmedim. Birlikte okuyoruz, binlerce okuduk, denk gelmedik. Tam tersi şeylere denk geldik.